Adam her türlü atıyor ya, yerden havadan fark etmiyor.
Kim o?
Ha?
Hadi be, döndü lan.
Geldi.
Yapıyor ben bunu.
Şişini biraz ama. Ha çekil. Geliyor.
Uzanamıyor.
Hadi. Vay çakal.
Ve Ömer'in golü.
Ömer formülü çöz.
Şu da komik geldi işte.
Oo, kalender sert başladı. <laughs>
Kalk git al gel lan.
Tamam lan abi gelin.
Sıra bende. Çekelim bakalım.
Sonra ben de baba bak.
Böyle az sol.
Piu.
Çok tatlı.
Gole
Temiz penaltı.
Kalk çekil bakalım, kamera görmüyor.
Haydi haydi.
Oo.
Herkes direkt direkt gözü.
Direkt direkt vurma yarışında herkes.
Ben soktum.
Vallahi.
Vay anasını be.
Vay.
Baba, baba ya ben alacağım
Direkt direkt direkt.
Kaçıncı direkt lan bu?
lan. Hmm.
Güzel.
Gel Ömer. Hadi geç.
Hoppa.
Sen mi vuracaksın? He?
Dedim gol oluyor.
Vuracağım mı? Vur.
Hadi vur. Geç, geç şöyle.
Çıkacağım.
<laughs> Hayvan doğru köşeydi.
Oba! Hadi. Hadi Ömer.
Havadan vurmaya çalıştım, olmadı.
Güzel, hadi bakalım.
Boş ver Ömer, ben de atamıyorum nedense.
Hadi Gazu. Güzel.
Evet, bunu da kestirdi.
Bunu da ben de ay ben de kendimi test ettim kalede.
Kestirdi adam. Köşe, köşeyi kesti.
<laughs>
Adam zaten çıkmış.
Allah.
Tekrar penaltı sayılıyor.
Geldi. Ömer.
Bekle.
Dom.
Diğer top nerede ya?
Şurada, şurada.
Etkili.
O direkten döndürdü, ben döndüremem mi lan?
Hangi direk ama?
Ha?
Hangi direk?
Sen seç.
Üst.
Burası mı üst direk?
Sen direkt salla.
Burada üst direği ben vururum.
Bildiğin direkt.
Üst direğin sevdalısı bir adam var burada.
Ben, ben vururum, ben vururum.
Üst direğe gönlünü vermiş kalender.
Vallahi billahi.
Hadi be, hani üst direkti?
Biraz da gol atalım.
İki top yok. Size söyleyeyim.
Buraya atacak. Baktı çünkü.
Birisini birisi almış.
<laughs>
Birisini birisi...
Sen misin?
Oo, iyiydi.
Oh.
Adam dediğini yaptı. Üst direkten içeri.
Bu bizim mi?
Şimdi
Havadan vuramıyorum ya, öleceğim.
Bakayım.
dibine girmeye çalışıyor yani.
Dibe girmek mi dediniz benim işim.
Oo, klas. Kupa
Bu beleşçi kaleci
Yapma.
iki bin on yedi penaltısı.
vuruşu.
Hadi.
Kamera görmüyor.
Yani adam gösterdi orayı ya.
Tam kameranın önünde duruyor yalnız pezevenk.
He?
He?
Kaydı kapıyor.
Evet.
Ben de vururum.
Diyordu.
Seçtim ben kaleciye. Ha nereye atayım lan? Söyle.
Sol çatal.
Tamam. Ya aslanım bol verdi.
Gol mü oldu?
Ama çatal dedim.
Bunu izleyeceğiz.
Alçak düştü.
Bu bölümü izleyeceğiz galiba. <laughs>
Belki. <laughs>
Şey söyleyeyim, köşe seçtiğim kısmı seçtim.
Olmaz.
Ama çok güzel bir şey buldum. <laughs> Doğa güzel bir şey deneyecek, ben bilmiyorum.
Fatih küçük mü?
Ulan iki topun ikisi de gol olursa çok pis gülerim.
Bir de ayrı köşelere giderse var ya.
Çok pis gülerim. Gol oldu.
<laughs>
Ay adam ne yaptın ya?
Zevke bak ya.
Var mı böyle bir şey? Adam fantezisi çıktı lan. <laughs>
Yürü şunu al.
Kale kameranın önündesin.
Tamam tamam çekilin.
Kamera çektim mi oğlum?
Dur ben kameraya bakayım bir. <laughs> on dokuzuncu dakika birazdan bitiyor.
Birazdan.